DEM Parti İstanbul'da Başak Demirtaş'ı aday gösterirse ne olur? Bu sorunun cevabı C H P'de şu sıralar en çok merak edilen konuların başında geliyor. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuz seçimlerine ittifakla girmişti ve o zamanlar ismi H D P olan partinin İmamoğlu'nun zaferindeki katkısı büyüktü.
Teşekkür ederken hem destek olan hem demokrasiye katkı sunan H D P'li hemşehrilerime teşekkür ediyorum.
Bu ortaklık seçim sonrasında da devam etti.
altı milyon, yedi milyon oy verilmiş bir partiye terörist gözüyle bakarsanız kusura bakmayın, bunun da karşısındayım.
İmamoğlu iki bin on dokuz seçimlerinde dört milyon yedi yüz kırk iki bin seksen iki oy almıştı. Rakibine yalnızca sekiz yüz altı bin oy fark atabilmişti. Fakat bu sayı H D P ve İYİ Parti'nin İstanbul'dan aday çıkartmadıkları bir seçimde alınmıştı. yirmi dört Ocak günü Meral Akşener İstanbul adayını açıkladı. İYİ Partili Buğra Kavuncu ismi İmamoğlu ve diğer adaylara karşı yarışacak. Muhalifler öfkeli.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Buğra Kavuncu. Gel bakayım. <laughs> Yok, sen sonra konuşma yapacaksın.
Meral Akşener geçtiğimiz aylarda İmamoğlu'nu kastederek savaşa varım mesajını vermişti.
<laughs> Şimdi şu an itibariyle bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum, varım.
Buğra Kavuncu büyük bir riske girdi. Yani kazanma ihtimali olmayan bir riske girdi. İyi tanıdığım için de söylüyorum. Ve kendi politik geleceğini, kendi kariyerini bitirdi.
Yani bir önceki seçimde C H P'ye olan İYİ Parti desteği Mart seçimlerinde olmayacak. Bir sonraki gün Başak Demirtaş'ın adaylığı konuşulmaya başlandı. Muhalifler daha da öfkeli.
Yani İstanbul'da keşke DEM ayrı adayla girse. Bir boyunun ölçüsünü alsın istiyorum. Bir görsün bakalım.
Sizin aday çıkarmanız demek otomatikman Ekrem İmamoğlu'nun zora düşmesi demek. Ee, tamam hep söylüyorsunuz biz kimseyi artık e, yani ya, ya, desteklemekle sorumlu değiliz ya da kimsenin yolunu açmakla zorunlu değiliz diye ama son derece kritik. İmamoğlu da dedi ki son kale İstanbul.
Peki İYİ Parti ve DEM Parti desteği olmadan İmamoğlu seçimleri kazanabilir mi?
E, kayyum atamayı bırakırız. Ha, siz sadece Başak Demirtaş'ı İstanbul'dan, İstanbul'dan aday gösterin. Neden? Çünkü bakın, eğer Başak Demirtaş İstanbul'dan aday gösterilecek olursa ihtimal dahilinde bay bay Ekrem İmamoğlu, bu kadar net.